Geleneksel tatlar Foça'da buluşuyor. Foça Belediyesi, Uluslararası Slow Food Hareketi üyesi Foça Zeytindalı Grubu ve Foça Merkez Su Ürünleri Kooperatifi işbirliğiyle düzenlenen Tatların Buluşması etkinlikleri Foça Belediyesi Sosyal Tesislerinde başladı.
Kars'ın çeşil peyniri, Bergama'nın tulumu, Bozcaada'nın ekşi mayalı sarı buğday ekmeği, gelincik şerbeti, Foça'nın zeytinyağı, Bergama Kozak Yaylası'nın çam fıstığı ve daha bir sürü lezzet. Bunların hepsi Foça'daki tatların buluşması etkinliklerine bir araya geldi. on dört Nisan iki bin on üç Pazar gününe kadar devam edecek festival havasındaki programın ilk gününe Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ, Uluslararası Slow Food Hareketi As Başkanı, Dünya Biyoçeşitlilik Hareketi Başkanı Piero Sardo, Slow Food Foça Zeytindalı lideri Gül Girişmen ve Bozcaada Belediye Başkanı Mustafa Mutay da katıldı. Kurulan standlarda birçok yerel lezzetin sunumu ve tadımı yapıldı. Konuklara öğle yemeği olarak Slow Food Foça Zeytindalı üyesi Kadriye Şenkaya'nın yerel ürünlerle yaptığı ceviz ve peynirle süslenmiş ıspanaklı erişte ikram edildi. Yurt içi ve yurt dışından gelen konuklarla güzel bir etkinlikte buluştuklarını belirten Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ, tüm Egelileri Foça'ya davet etti. Üç gün sürecek çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdiklerini ifade eden Demirağ, yurt içinden ve ilçemizden birçok üreticimiz burada, yabancı konuklarımız burada. Slow Food anlayışı ve uygulamalarının bundan sonraki nesillere de fayda sağlayacağına inanıyoruz dedi.